Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine bir pazar klasiğinde bir dünya şey yapacak. 3-5 oyun, 3-5 oyun derken yine bir kendimizi VS'de bulduk. VS'yi yine hala mantığını çözemedim. Hala VS atmak istiyorlar. Nedendir, ne değildir bilmiyorum. Beni yendiğiniz sürece sıkıntı yok. Her türlü yenebilirsiniz. M24'e bakayım. Evet varmış. Oh my godness. Bu kardeşimiz Kronops. 2-3 haftadır atıyor. Bir türlü denk gelemedik onunla. Bugün denk geldik. O da M24 istedi. O yüzden kıramadım onu. Bakalım neler olacak. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Şunu da izledik. Bakalım bu çocukla neler yapacak. Oğlum ben bununla oynayamıyorum ki ya. M24 nereden çıktı şimdi? Çok tatsız tutsuz geçecek bu maç ama. Neyse renk verelim bari de. Renklensin gecelerimiz. Aa. Oh my godness. Allah oğlum ben. Aa 4 takılı. Allah cezanı vermesin. Ben bunun 4'ü ne yapacağım? Çıkaralım şuradan bir yerden. UC klasiği tamam okey. UC'yi alırsın ne dersin okey. I am okay. Oğlum millet bunu nasıl denk getiriyor lan? Allah çarpsın. Manyaklık oğlum bu. Vallahi manyaklık bak. Böyle oyun olmaz olsun be. M24 M24 ve 4x taktı şuna. 8 takmış. Sen nerenin manyağısın oğlum ya? Aa! Aa! Nasıl ya? Bari şuradan AVM bulup da AVM çatlayalım. Ha yapalım. Güzel bir vuruş çıkar mı? Buradan çıkmaz ama. Ah! Oh my godness. Helal helal, çok güzel vurdum vallahi. Neredesin lan? Oğlum çok saçma ya. Ben oyun içinde adamı bununla oynamıyorum ki. Baksana şuna. Bu buradan çıkmaz. Bak ne biliyorum.
O oradan çıkmaz. Şunu da değiştir lan Allah'ım.
Cover me! Reloading! Enemy down!
Bu da aradan maradan vuruyor. 8x takmış çocuk. Mübarek insan. Oh! Bacağım kaşınıyor. Ha yine geldi aynı. Ya ne var ya? Oğlum oyunu niye soğutuyorsunuz siz ya? Niye oyunu soğutuyorsunuz, ben onu anlamıyorum. Efendim ne var yine?
Duvar arkası vurdu.
Evet vururum, burada bacakların gözüküyor çünkü. Bak şu aradan.
Ha, tamam. Tamam.
Evladım lütfen. Canımı sıkmaya birebirler ya. Ulan ben sizi kırılmayın diye her şeyi yapıyorum. Şu mikrofonu kapatayım, anasının babasının yanındadır şimdi. Duvar arkası vurdum diyor. Oyunu ben mi yaptım? Allah'ım bu oyunu, bu videoyu komple sansürlememiz gerekecek gibi.
Target down! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Oh my godness. Çocuk oynuyor ama aa, aa çok tatlı. Lanet olası ya, M4 daha tatlıymış ya. Ah. Ah. Şimdi bunun mantığı, buradaki mantık ne? E. E, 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 E. Ah. Bak bak bak.
Cover me!
Ey senin gibi oyunum ben. Ha, bu oyundaki amaç ne? M24 klasiği nedir? Ben oyunda böyle duruyorum. Adam oradaysa böyle hafif sağ sol sağ sol yapıyorum. Çat alnının çatına bir koyuyorum. Adam elendi. Ha bak böyle.
Killing spree for the red team!
Gördün mü? Ama buradaki mantık gerçekten sıfır ya. Bak bak bak.
Nereden geleceksin acaba? Aha bak oradan geldi. Çok iğrenç bir oyun ya. M24. Güzel bir şu çıksın da bari. Ah bak harika vurdu yemin ediyorum. Ya beni burada 40-0 yensen ne olur, yenmesen ne olur. Ah. Oğlum kafaya vuruyorum vuruyorum ölmüyor lan bu. Şarjör bitti lan. <laughs> He, beni burada 40-0 yensen ne olur ne olmaz. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Tutmuyor oğlum. Tutmuyor. M4 bozuk. Ay M24 bozuk. Bozuk bana M24 kakalamışlar. Oo. Vicdansız. Sonunda bir kill aldık ya.
Reloading!
8x ne ya? Bacakından vurdum. Ama ölmüyor. O bana dokunuyor ölüyor. Bak ha bak vur beni oradan ha bak. Neyse. Ha vur şöyle ya aman. Bak işte oyundaki adama şunu yapıyorum. Adamın alnının çatından alıyorum. Kanıtlarım var. Aha dayıya sor. Ben buna kör oldum ya. Lazer de... Ha. Ya iyi.
Cover me!
Ha! Ya yeter lan.
Clear! Reloading!
Bunlar niye şarjör diğerine geçmediyse?
Cover me!
44 saniye. O ne oğlum? Aman. Benim için bu bitti. Süre de bitti zaten.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Oğlum dibinden nasıl becerdin lan onu kaymayı?
For the blue team!
Hadi son bir, hadi son bir.
<laughs> İğrenç bir oyun ya. Vallahi iğrenç bir oyun ya. Neyse. Bir şekilde hallettik. Bir daha M24 M24 atmam ya. Öğrenmediğim sürece. Bu nedir böyle ya? Kronox. Gel buraya. Aslında buraya almama da gerek yok. Ben burada konuşayım konuşayım. Ellerinize sağlık falan. Bulamıyorum, çocuğu da bulamıyorum. Kronox, ellerine sağlık.
Abi senin de çok ellerine sağlık. Çok güzel oynadın. Teşekkür ederim ben de attığın için.
Teşekkür ediyorum. Ben de teşekkür ediyorum sana. Görüşmek üzere. Herhangi bir gün videonu paylaşırım ben.
Güzel abi.
Kendine iyi bak. Bay bay.
Bay bay.